Kardeşim uyansana. Hey uyan uyan. Aman Allah'ım. Bu adam.
O kim?
Ya bu o işte, bu o. Sen tabii bu meslekte yenisin, tanımıyorsun bu adamı. Senin meslek sabrın bu adamla ölçülecek.
Alalım ehliyetini, olsun bitsin.
Ehliyeti zaten bizde. Uyan be adam, uyan, hey uyan.
Nilgün, karıcığım sen misin? Yaklaş gel. Ne kadar kilo almışsın sevgilim.
Çek elini.
Sen hadi tamam, bir alacağım olsun. Hadi ben öteki tarafa dönüyorum, sırtımı dönüyorum, kusura bakma karıcığım.
Bu gece gel benim ol diyemem. Sana ben aşkımı söyleyemem.
Uyansana kardeşim, uyansana. Uyan hey. Kafayı yemiş bu ya, kafayı yemiş. Araba kullanmak için üstüne pijama giymiş. Uykusu geldiği zaman da çekip kenara uyuyor. Adama baksana.
Beyefendi uyanın lütfen.
Oh, insanlar bir evinde rahat vermiyor lan bu mahallenin çocukları. Lan gidin bahçenizde oynayın lan. Doğrup doğrup ortaya atıyorlar abiciğim. Bütün ebelerin kabahati. Ebesi.
Amirim gene uyudu.
Kardeşim uyansana ya, habire uyuyorsun.
Allah, evime hırsız girir. İmdat polis!
Biz zaten polisiz salak.
Amirim, AB uyum yasasına göre vatandaşa salak diyemezsiniz.
Tamam tamam anladık be, anladık. Çok sayın vatandaş, biz zaten polisiz.
İmdat hırsız!
Ya imdat polis diyeceksin. Doğrusu bu. Heh, al işte. Gazeteciler de geldi. Yedin mi şimdi ayvayı? 70 milyona maymun olacaksın.
Ne vardı bu kadar içecek be kardeşim? Yani bizi burada uğraştırıyorsun.
Ya bir bardak bira içti, hepsi bu be.
Tabii tabii, bir bardak bira. İn aşağı.
Sen yukarı çık.
Hayır, sen aşağı.
Hayır, sen yukarı çık.
Ben polisim. İn aşağı.
Ben de sarhoşum. Ha, bitme sen.
İn aşağı.
Ulan bunlar ne bu kalabalık böyle abi? Bunlar kim, gazeteci falan mı? Ha? Ne oldu, bir olay olmuş? Trafik tıkandı. Bunlar bize kamera mı satacaklar? Kamera mı satıyorlar? Yoksa kaza filan? Aa, görünmez kaza var. Ölü var mı? Ölü var mı? O öldü mü? Söyle bana, o öldü mü? O öldü mü?
O kim lan?
Kim kim?
O kim?
O kim o?
Ya seni çekiyorlar bir adam, seni çekiyorlar.
Ulan bu tarafımı hızdan çekmeyin. Bu tarafımın profili daha iyi.
Beyefendi, neden bu kadar içiyorsunuz?
Vay, tanışıyor muyuz? İçtiğimi kim söyledi? Çekmeyin lan! Çekme.
Sakin ol.
Ha, bak hala çekiyor. Lan sen.
Dur kardeşim dur!
Sen bir
Kardeşim dur.
Bırak lan, bırak. Ulan delikanlı mısın lan sen? He? Delikanlı mısın sen? Oh.
Bırakın amirim ya.
Bırakın amirim ya. Bugün yer çekimi de biraz artmış. Bak hala çekiyor. Çekme lan. Lan ne çekiyorsunuz lan? Delikanlı mısınız lan siz? Herifin tepesinde bir